Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yirmi sekiz tane paket var, hemen başlayalım ve takımımızı göstereceğim size arkadaşlar. Takım kutusu gelecek birazdan. Size aktiflerimizi göstereyim. Ee, şimdi hemen paketlerimizi açmaya başlayalım. Bayağı var. Bu paketin otuz dakikası kalmış. dört gün vardı normalde biliyorsunuz ki. Ee, böyle karakterlere veriyor. İnşallah yıkım lordunu da altı yapacağız. Sonra gök muhafız kalıyor. Gök muhafızı beş yapmak hedefimiz şu an. İki efsanevi paketimizi açalım. Megaları en son açacağım arkadaşlar. Ee, efsanevi paketimizi açtık. Yetenek bir şey vermiyor. Yıkım lordu dört yüz doksan beş, iki yüz yirmi bir gök muhafız. Maceracı kuyruk tamamlandı. T F etkinliğinde altı yüz K sabah yaptım. Yani kolay oldu nedense. Hemen mega paket varmış. Burada efsanevi karakter paketini açalım. Arkadaşlar bunların kasması en az on saat sürüyor açması. <laughs> Kaç dakika sürüyor yani. altı yüz K taraftar, altı yüz bin K taraftar, altı yüz K taraftar, e, üç binde puan bu paketlerin gelmesi için. Neyse böyle kartlar geliyor ve hesap gelişiyor. otuz kart yıkımı orada alalım. Ne oldu? Hmm. Şuradan bu nadir karakter paketini açalım. Arkadaşlar bugün günlük görev gel vardı. Neyse maçın oyuncusunda. Sonra bir gireyim yapayım yapayım demiş Halil abi. dört yüz el, elmas yemiş masamı. Çok güldüm. dört yüz elmas gitmiş. Ama sağlık olsun. Evet. üç yüz bin altın. kırk elmas. elli elmas. yirmi elmas. altmış elmas. on. otuz. Sonra yüz zümrüt. Yetenek paketi açalım hemen. Yetenek vermedi, güzel. Ee, karakter paketi varmış, açalım.
Arkadaşlar beş gündür video gelmiyor. Sebebi ise arkadaşlar bunları kasıyorduk. Artık her hafta böyle video gelecek. E, ne kaldı? Efsanevi karakter paketi. Şimdi kutu gelecek arkadaşlar. Onu kasacağım. Gelmiştir kutu büyük ihtimalle de. Hemen açalım. İki efsanevi paketimizde. Yetenek bir şey vermedi. Yıkım Lord'unu beş yüz elli yaparız herhalde. Mega paket falan da gelecek sonuçta. Yetenek yine bir şey vermedi ya. Mesela büyük karakterleri özeli vardır da. Ve ilk bombamızı patlatıyoruz ve megamızı açtık. Hadi doğru düzgün yetenek var. Vermedi yetenek. Bakalım ne olacak. Üç kart deniz savaşçısı. Fantastik kaya. Ee, zaman ajanı. Antik kral. Yıkım Lordu ve gök muhafız. İstediğimiz gibi. Şimdi buradan Yıkım Lordu'nun beş yüz yetmiş olmasını istiyorum. Doğru düzgün bir yetenek verir inşallah. Beş zıplama ya vermedi yine. Ama Mistik Panda'ya verdi. İnşallah Mistik Panda'ya güzel bir şey vermiştir. yüzde elli D P vermiş. Seviniyordum ben de. Aslında şu yüzde elli D P'leri satsak mı? Çünkü ne işe yarayacak ki? Evet arkadaşlar, bu videoda biraz da takımımızın reklamını yapacaktım. Gördüğünüz gibi tamı tamına on dokuz tane aktif var. Takımımıza gelebilirsiniz. Ben burada videoyu durdurup geliyorum kutu açılınca. Evet arkadaşlar, kutuma, kutumuzu aldık. Gördüğünüz gibi iki efsanevi paket yüz altmış iki elmas, iki kostüm elli yedi elmas, bir sıradan karakter paketi on beş bin altın. Şöyle göstereyim. kırk dakika, otuz beş dakikada açmışız. Biraz da geç başladık. Ee, ligimiz de çok zor arkadaşlar. Göstereyim. Canarius, Kadreyn. Sonra işte görüyorsunuz.
X Morris, Agresif, Kral Adam kırk yedi ve en büyük olarak da Sinan İsmarcı var arkadaşlar. Kutumuzu açtık. Bu arada ben takımdan niye çıkmışım? Ne başvurmuş. Yanlışlıkla çıktım galiba. Evet, gördüğünüz gibi iki efsanevi paket, yüz altmış iki elmas. Güzel elmas geldi. Şimdi bırakayım arkadaşlar. Videomuzda burada sonuna geldik. Görüşürüz.